Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün herkesin gözden kaçırdığı, özellikle küçük yatırımcının şu an asla bakmadığı bir noktaya bakacağız. Küçük yatırımcının panik olduğu, stres olduğu bir dönemdeyiz. Ne olacak, ne zaman yükselecek, bu hissede duralım mı, şuradan çıkalım mı sorularıyla dolu mail ve mesaj kutum. Bunun sebebi şu: yatırımcılığı bilmedikleri için birilerinin gazıyla işlem yapmaya çalıştıkları için oluyor. Yani hızlı zengin olma çabası olan kişilerin soruları aslında bu sorular. Halbuki gerçekten oturup bir okusa ya da dinlese benim gibi anlatan kişileri gerçekten bir yıldız parlayacak kafasında ve bunca zamanın boşa geçtiğini anlayacak. O kadar kolay bir iş ki bu yatırımcı olmak. Bunu zorlaştıran her seferinde kendiniz oluyorsunuz. Neyse, ben şimdi böyle konuşurum, saatlerce konuşurum ama sıkılırsınız. O yüzden direkt konuya geçelim. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi aslında zamanı gelmiş fonları anlatacağım size. Birkaç fon göstereceğim. Hadi gelin başlayalım. Önce bir veriyle başlamak istiyorum. Son bir yıllık getiri oranlarına bakarsak en sonda hisse senedi yoğun fonları göreceğiz. Bir yılda %38.15 getiri elde edilmiş. Hisse senedi yoğun fonların ortalaması bu. En çok getiri de kıymetli madenlerde olmuş. %67.73 oranında. Sonra faizlerin yüksek olmasından dolayı para piyasası fonları yer alıyor. Şaka gibi ama gerçek bu. Normalde bu fon grubu her zaman en arkada olur. Bakın, anormal bir dönemde olduğumuzu bu veri bile söylüyor bize. Ama 3 yıllık 5 yıllık baktığımızda durum çok başka oluyor. Gelin ona da bakalım. Son 3 yılda hisse senedi şemsiye fonları %700 getirmiş. Kıymetli madenler %463 ve en sonda bakın para piyasası fonu var. %129 getiri sağlamış. İşte alın size veri. Uzun vadede faiz bir yatırım değildir. Orada durunca buradaki fırsatları kaçırma ihtimaliniz çok fazla. Uzun vadeli bakarsanız durum bu şekilde. Ki uzun vadeli bakmalısınız da. 5 yıllık verilere bakalım. Hisse senedi şemsiye fonları %1251 getiri sağlarken para piyasası fonu %191 getiri sağlamış ve yine en sonda. En az getiri onda. Kıymetli madenlerde ilk 3'te yer alıyor. %835 getiri elde edilmiş. Şimdi ben size son bir yılı yeniden göstermek istiyorum ve soruyorum. Burası ne diyor bize? Ne mesaj veriyor? Bakın ben size söyleyeyim. Hisse senedi şemsiye fonları çok çok geride. Yani çok çok ucuz demek oluyor. Eğer az çok demeden buralardan bütçeniz oranında alımları düzenli yaparsak 3 yıl 5 yıl sonra stressiz para kazanabiliriz demek. Bu böyle devam etmeyecek demek aslında. Yani para piyasası fonu ilk 3'te görmeyeceğiz. Hisse senedi fonlarını da böyle en sonda görmeyeceğiz. Yahu alın size fırsat işte. Bu videoyu da ileride yeniden açarız, bakarız bu kısma. Neler demişim, neler olmuş. Ben biliyorum, ben bilirim, benim dediğim çıkar demiyorum. Bakın yanlış anlamayın. Veriler bunu söylüyor. Şirketler, hisseler, fonlar her zaman risklidir ama en çok getiri de uzun vade onlardadır. Şimdi gelin bazı fonlara geçelim. Size orada da göstermek istediğim şeyler var.
Şimdi ilk fonumuz YAS. Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Fonu. Çok beğeniyorum Koç şirketlerini ve bu fon ile hepsine sahip olabilmek cidden büyük fırsat. Tamamen Koç şirketlerinden oluşuyor. Tüpraş, Ford, Tofaş, Türk Traktör, Yapı Kredi, Aygaz, Arçelik, Koç Holding hepsi burada. Oranları da aşağı yukarı aynı. Bunlar en iyi yönetilen büyüyen şirketler. Şimdi bunu ben söyleyebilirim. Bu fon çok iyidir diye. Ama tam bir yıl önce bu fona yatırım yapmış yeni yatırımcı aynı şeyi söylemez büyük ihtimalle. Bakın verilerine, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Son bir yılda TL bazında %16 yükselmiş, dolar bazında %7 düşmüş. 100 dolarımız 93 dolar olmuş. Şimdi bu yeni yatırımcı ne diyor buna yatırım yaptığında? Ya böyle fon mu olur, böyle borsa mı olur, yaptık yatırımı battık, bu ne iş? Para piyasasında mevduatta olsak daha çok kazanırdık. Bunları diyordur büyük ihtimalle. Demesin işte, devam etsin. Bunlar bir değer üretiyor. Böyle bakın olaya. Düzenli alım yapın, bir anda para bağlamayın, ufak ufak toplayın. Hadi gelin daha uzun vadeye bakalım. Son 3 yılda %577, son 5 yılda da %1126 getirisi var. İşte olay bu. Şimdi gelin yatırımcı sayısını göstereceğim size. Çok enteresan bir veri orası da. Bakın 3 aylık grafik düşüyor. Herkes satıyor. Nedir bu? Fırsat. Bu satanlar sonra siz kar yapınca gelip almaya başlayacak. Yine düşecek, zarar edecek. Ama uzun vade ufak ufak toplansa bunlar sizin derdiniz olmayacak. Herkes çıkıp para piyasasına gidiyor. Ben ise burada fırsat görüyorum. Ben şimdi size YAS fonunun grafiğini de göstereyim. Daha önce bakın kaç kere düşmüş, sonra yükselmiş ve devam etmiş. Şimdi yine aynısı oluyor, düşüyor ve devam edecek. Daha çok yükselecek. Bu kadar basit. Bu şimdi ilk fonumuz. Gelelim ikinci fonumuza, SAS, Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu. Orada da Sabancı'ya ait şirketler yer alıyor. Bu fonun bir sıkıntısı çok yanlış zamanda çıktı. Düşüşler, yükselişler, yükselişler vesaire hepsi böyle sık olan bir dönemde çıktı. Pek bir şey kazandıramadı yatırımcısına ama şimdilik. Bakın grafiğine, yeni olduğu için uzun yıllar yok verisi ama hep dalgalı. Çünkü piyasa öyleydi o zaman. Bu fonda etkilendi. Ama bana kalırsa 3 yıl 5 yıl sonra aynı YAS gibi güzel getirilerle yerini alacak. Bu da yatırımcı sayısı. Bakın orada da çıkış var. Millet bıkmış düşmesinden, kaybetmekten. Herkes hızlı para kazanma derdinde olduğu için çıkıp başka yerlere gitmiş. Bakın içerisindeki şirketlere Sabancı Holding, Akbank, Çimsa, Enerjisa, Kordsa, Agesa, Teknosa. Yani bu şirketler yükselince bu fon da kazandıracak. Şimdi YAS ve SAS ile aslında çok önemli büyük şirketlere sahip olmuş oluyoruz. Bir de yanına temettü ödeyen bir fon ekleyelim. Bakalım orada durum nedir? Orada da beğendiğim GSP fonu var. Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu. Son bir yılda öyle güzel durdu ki dolar bazında %20 getirisi var. Hem de kar payı ödüyor. Son 5 yıllık getirilerine baktığımızda da %1158 getiri elde etmiş. Son 3 yılda da %657 getiri var. Gayet güzel. Bakın burada da düşüş devam ediyor. Grafiğini görüyorsunuz son 5 yılın. Yani daha önce düşmemiş mi? Düşmüş. Yükselmemiş mi? Yükselmiş. İşte yine aynısı olacak. Yeter ki sabırlı olalım. Portföyünde hangi hisseler var? Çok da güzel şirketler var. Onlara bakalım. Turkcell, Migros, Akbank, Yapı Kredi, Enka, Dohol, Türk Hava Yolları, AGESA, Anadolu Efes, Pegasus, Sabancı Holding, BİM, Tüpraş diye devam ediyor. Yani bayağı çeşitlendirilmiş bir portföy. Gayet güzel.
Şimdi bu fonların yanına bir de değişken fon eklemek çok güzel olur. Orada da popüler olan İstanbul Portföy birinci değişken fonunu söyleyebilirim. Karşılaştırma ölçütleri aslında bir aylık mevduat getirisi, ancak çok iyi yönetilip aksiyonlar aldıkları için çok ciddi getiriler elde ettiler. Bu fon da eğer bu performansına devam ederse güzel getirilerine uzun vade devam edecektir. Son 3 yılda %1123, son 5 yılda da %2076 getiri elde etmiş. Çok çok güzel bir getiri bu. Şimdi geldik fon portföyümüze, şöyle genel bir bakalım. Ne varmış elimizde? Yapı Kredi Portföy Koç İştirakleri Hisse Senedi Fonu, Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu, Azimut Portföy Kar Payı Ödeyen Hisse Senedi Fonu, İstanbul Portföy Birinci Değişken Fon. Bu benim örnek portföyüm. Aslında size mesajı vermek için kullandığım portföy. Bunlar benim fikirlerim. Al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Lütfen siz de kendi araştırmanızı yapın. Kendi kararınızı verin. Aslında bu portföyün yanına bir de hisse senedi fonu güzel gider. Genel bir hisse senedi fonu tercih edebilirsiniz. Belki bir küçük de %10 kıymetli madenler fonu altın taraf için de değerlendirilebilir. Ancak bu benim örnek portföyüm, kısa vadede riskli. En az 5 yıl devam edilmesi gereken örnek bir portföy oldu. Tekrar söylemek istiyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Umarım başta size vermek istediğim mesajı aktarabilmişimdir. Sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bunu gösterebilirsiniz. Karşınızda iki farklı videom var. Onları izleyerek devam edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.